Hepinize yeni videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün e, Raptor'umuzu sattık. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Şu an e, yüz adet chest çektik. Hatta doksan dokuz adet. Arcane chest, yeni çıkan chestler biliyorsunuz bunlar. Bunlardan kıracağız. İçeriğini bir tekrar açalım. Hemen şöyle bir tanesini koyalım. İçeriğinde hem artı beş hem artı altı Blue e, Ruler Legend itemleri var. Diğer H P X itemler ve diğer işe yarayacak itemler de artı altı atıyor. Trina, Silver Bar gibi itemler de mevcut içinde. Bunları yavaştan kıracağız. Sonra gidip upgrade'ini yapacağız. Bakalım bize düzgün bir şeyler atacak mı? Deneyeceğiz. Tekrardan bir tane güzel item basabilirsek bizi kâra geçirir. Çok da bu itemleri atmasa çok daha tatlı olacak gibi duruyor ama neyse bakalım. Tamam. Pegasus Fire güzel. Artı altı attı bir de. Hellbreaker. Sherion. Move. Şimdi bu atan itemlerin çoğunu e, düzden yediye deneyeceğiz. Orta. Geçerse sekize anca Trina ile atarız bunları. yedisi dediğim gibi şu an için çok işimize yaramaz. Hatta şöyle yapalım. Bunları kırıp upgrade'ini yapıp öyle toplayalım. Çünkü bankamız baya baya dolu durumda şu an. Hemen burayı toparladık. Bir tane daha kırdık. Sonra gittik upgrade'ini yaptık. Çünkü <clears throat> banka dolu. Buraya koy al koy al uğraştıracak baya. Hemen şöyle bir e, biz buraya doksan dokuz chest aldık. yüz tane bus alalım en kötü ya. üç G B'de buna verelim. Hmm, hemen buradan bir seriden upgrade deneyelim. yediye basıyoruz zaten şansımıza. Şu an yedi Hellbreaker'dır. yedi diğer itemlerdir. Hiçbir şekilde para edeceğini sanmıyorum. Ederse sadece ruler itemleri para eder. Depa elixir geçiyor. Şerion da geçti. Artı yediye geçenleri ayıracağız bir kenara. Depa yedi Raptor seksen M falan aslında onlara Trina denenebilir mi bilmiyorum. Yani denenebilir gibi aslında ona.
Bunlar dursun. yedi onları trina atarız. Eğer otuz ise çok bir şey değil. Zaten hani bassak bile kar ettirir. Kendini kurtarır diye düşünüyorum. Her bir dakika geçti bir tane. Şunu da şöyle. Raptorları dediğim gibi en kötü e, ah, bilemedim ya. Şunlar yediye geçen itemlerimiz. dört tane geçti. İki Raptor'umuz var. Bir tane Torto'muz var. Bunu artı altıya düzden deneyelim. Şansımıza geçerse. Geçti, güzel. Bunu da yediye atmalı kullanırım. Bunlara ben trina atayım ya. Biraz trene harcayacağız ama mecbur. Yoksa bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. Şöyle bir boş sayfamız yok mu? Aynen, bu sayfa boş. Buraya şu geçirdiğimiz itemlerle e, Raptorların, yediye basacak olan Raptorları koyalım. Tekrardan devam edelim. İkişer ikişer kıralım. Biraz daha hızlı olsun. Çok bizi yormasın. Bir giga bir Avedon attı. Güzel. Oo, White Tiger attı. Güzel. Güzel güzel devam. Bir White Tiger daha attı. Çok iyi. Bunlara çok trina gidecek. Ama hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Güzel. Phoenix attı bir tane. <laughs> Fenrir attı. Fenrir'i ne yapacağız? Kurban olduğum. Phoenix attı bir tane de. Güzel. Bir de Fenrir attı diye uyarıyor bizi. Bak Fenrir attım kardeşim falan. Şimdi. Şöyle burayı gene doldurduk. Bunlara trina dediğim gibi atarsak çok masraflı olacak ama bakalım. Şunu da koyduk. Diğerleri düz upgrade edilecek. Evet. Başka gigamız yok herhalde. Avedon hepsi. Yine. Ee, <laughs> şöyle iki iki maşallah iki bir. Bence bu raptorları da güzel bir tane daha tortu attı. Raptorları da düzden atmak mantıklı gibi durdu. Çok masraf çıkaracak bize. Bunları biz deneyelim. Rülerleri falan bayağı attı. Yani raptorları düzden yediye atmazsak ya ve onuna ya. Güzel. Böyle giderse iyi. Raptoru da ver. Olmadı.
Bakacağız duruma göre. Hani çok trine harcatacak olursa dediğim gibi kullanmayın. Ama çok trine harcatmazsa bir şekilde e, onlara da trine atmayı düşünüyorum. Çünkü yediden sekiz atacağız. Diana sen ne yapıyorsun burada Allah aşkına? <laughs> yediye geçti. Neyse. Bu da geçti. Çok güzel. Devam edelim. Biraz gecenin geç saati. Ondan çok ses yapmamaya çalışıyorum. Çünkü şu an oyun saatiyle dört buçuk gece. Tek ben upgrade yapıyorum herhalde. <laughs> Bu saatte de çok fazla kişinin upgrade yapması beklenilmiyor. Aman aman ya. Yani çok pahalı bir itemmiş, önemli bir itemmiş gibi alttan yazısı geçiyor. Bug'da kalmış büyük ihtimal o. Hadi Raptor'u ver. Ah be. Bunu da ver gidelim. Vermedi. Sağlık olsun. Bence şu an buraya bir aslında bankaya atmak yerine bunlara bir büyük açsam çok daha iyi olacak gibi ya. Paramız var mı? Büyük ne kadar? Büyük harflerle yazdık. Büyük K, bir K K. Bir işini hallettik. Ee, şuradakileri de çekelim. Burada çünkü çok kalabalık olacak. Banka şimdi dolacak taşacak, uğraşmayalım. Şu raptorlar kalsın üzerimde. Bunları da yüzden yediye denerim. Şimdilik çünkü çok trine harcamaya gerek yok. Ee, şunu da atalım. üç tane raptorumuz var burada. Bunların üstüne diğerlerini de deneyerek ekleme yaparız. Şöyle ikişer ikişer kıralım seriden. Bir şeyler at. Bu tur kötü gitti bayağı. Hiçbir şey vermedi desek yeridir. Ice verdi. Çok güzel. <laughs> Bunun Ice'ın çevirmesi var. Eğer alt alt yaparsak Silver Bar'la ona da deneriz. Göstermiş oluruz. E, hemen şuradan seriden upgrade'e başlayalım. Bak, çok sıkıntılı yerde kalmış. Şöyle yapsak hatta. Deneyelim. Arka arkaya geçmez genelde. Onun için deniyorum. İlk yandı. İkinci de yandı. İşte bu geçti. <laughs> Avedonlar çok geçiyor sanki. Benim gözüme öyle geldi. Bayağı bir Avedon bastık bugüne kadar yedi upgrade'lerin içinde. Bakalım. Avedonlar, stafflar yani biraz daha şanslı gibi duruyor. Yani oyunda çok fazla değeri olmayan itemlerin upgrade'i daha fazla geçiyor gibime geliyor. Hı. Güzel. Oyun bitti. Oyun Eagle Eye basıyoruz. Server Hı. Yani server bitti derken bunların değeri kalmadı. Beter geldi oyuna bowcu için yani. Ne olabilir? Şerion basıyoruz. Serpent var oyunda. Castellan Dagger var. Tamam, şimdi gene fena değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yedimiz var. Bunların gene dediğim gibi çok işimize yaramayan kısmına trene kullanmak istemiyorum. Şer şer kıralım bunları da. Güzel bir torto daha aldık. Bir üç de buradan. Bir üç de buradan. Üç tane de buradan. Üç de buradan. Güzel attı ama Fenrir'e gerek yoktu. Yine Diana geldi. Raptor'umuz var. Son iki envanterimiz bitiyor. Güzel bir tane daha fire attı. Hatta bu fire'ları Torto'yu buraya, fire'ı buraya, Serpent buraya. Geri kalanı gene upgrade'e gidecek. Aynen. Çok fazla diğerleriyle işimiz yok. Şimdi hemen geldik. Upgrade bitince aslında bir pazar olarak hesaplayabiliriz düşen itemleri, bastığımız itemleri. Yani belli bir seviyeyi karşılıyorsa upgrade'ine de çok aslında gerek yok ama artı yedi itemlerin değeri şu an otuz M falan büyük ihtimalle. Bir tane daha geçti. O fiyatlardayken de şey yapmak biraz yakışık almıyor. Satmaya uğraşmak.
Bol bol şeriyonumuz oldu. Bu çantanın çok kârı olmadı. Ama olsun. Yanımız beşmiş. altıya yandı. Şeriyon bir tane daha iyi doldu. Bir tane daha iyi doldu. Raptor'u da ver. <laughs> Eagle'ı ver. Son itemimizi de bastık. Tamam.